Messi. That has been cut short. Yok abi atmayacağım ara pas. Gerçi ne atarsam atayım. Geçmiyor. Normalde pas atsam geçmiyor. Adamlar geçirmiyorlar. Defans. Taş gibi defans yapmış. Taş gibi defans yapmış. And he looked every bit the assured keeper there. Bojan Kirkic is offering a right smile there. Right cuts it out. Oh, Good looking ball. Duram kept aware. And it is reclaimed easily. And it's messy. Now, that's been intercepted. Oh Kim okay, ball. İmkanı yok geçmez abi, imkanı yok. Maç böyle devam eder. Sinir oldum, vallahi sinir oldum ya. Sinir oldum, dört kere topu kaptım. Dördünde de topu tekrar adama verdim ara pas yoluyla. Ele bir tanesinde Frank Reichardt yani şey yaptı oraya duvar ördü. Ha, ha. Benimkiler de defans futbolcusu. Atabildiği kadar pas atıyor ileri. Hadi Messi, hadi Messi, hadi Messi. Hadi Messi. Hadi Messi. Hadi Messi. And it's Rijkaard. it's Eto. Alırsın abi. Hadi. Aa ama. Yani ama ama. yani Ya ben top kullanamayacaksam o topu niye alıyorum? Milan get their fourth corner. Shapes to shoot. Anasın. Cafu can get it clear. <laughs> And now. Yol geldi şut çekiyor. Yalnız defansın müdahalesi efsaneydi <laughs> benim. Topu çizgiden çevirdi.